Teala Hazretleri nerededir diye çocuklar soruyor. Hatta büyükler bile soruyor. Bizim ülkemizde maalesef hemen gökyüzünü göstermek vardır. İki, İslam'da, ehli sünnette böyle bir şey yoktur. Bu bizim itikadımıza sonradan sokulan bir şeydir. Allah göktedir diyorlar. Haşa. Böyle bir şey söz konusu değildir. Çocuklara veya büyüklere Allah nerededir diye sorulduğu zaman da Allah ilmiyle beraber her şeyi kuşatmıştır diyoruz. Allah şuradadır, buradadır diye mekan isnadı İslam'da caiz değildir. Allah Celle Celaluhu ilmiyle beraber her şeyi kuşatmıştır ve her şeyden haberdardır. Peki Allah niye kendisini göstermiyor? Cennette onu görebilmemiz için. Dünyada kendisini hiçbir insana, hiçbir peygambere bile göstermemiştir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz görmüştür ama ahiret anı cennet olarak kılınmış ve o şekilde cennetten görmüştür. Bizler de ahirette yarın cennete gittiğimiz vakitte biiznillah orada Mevla Teala seni göreceğiz. Biz gördüğümüz şeylerin değeri insanlar olarak gözümüzde bir müddet sonra zamanla değersizleşiyor. Onun için Mevla kendisini bizlere dünyada göstermiyor. Dünyada biz onu gördüğümüz vakitte bir şekil şemal vermeye çalışacağız. Allah'ta böyle bir şey olmadığı için o zaman ne olacak? İtikada aykırı olacak. Dolayısıyla en güzeli, değerli olan bir şey olduğu için kendisini göstermemesidir. Bu onun için bir eksiklik mi? Haşa. Bu onun için tam tersi bir olgunluktur, bir kemal sıfatıdır.